Merhaba arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynayacağız. Tek hesaplaşma oynayacağız. Şimdi fazla ko- konuşmayacağım. Ortaya doğru gidelim. Uzaktan vuralım. Kutu içine girelim. Alalım kutu kutuyu vursun abi. Çok iyi. Hadi alırım be. Gidip vursun da görelim. Çok iyi kaçıyorum. Adam orada. Kime vuruyor? Ah sordu. Uy, bunlar beni alır abi. Alırız biz. Adamsın. Alalım beleşçi. Hiç sevmem beleşçi. <laughs> Şaka şaka, ben de beleşçi. Al vur. Şöyle. Şimdi gidelim. Böyle vuralım. Neyse. Şunu şöyle alalım. Şöyle. Tek hesaplaşmaydı. Çok iyi olmalıyız. Hayır. Uy, çok iyi öldürdüm. Biraz sinirlendim. Bir canla yendim. Hiçbir şey çıkmıyor zaten nereden. Şimdi birkaç görev yapacağız arkadaşlar. Şuradan. İlk önce ne görevi yapalım? Şunu yapak. Hadi şu bunun görevini bir iki dakikada bitirelim. Çok ben karakter Stu'yla çok güzel oynuyorum be. Uy, karşı takım çok güçlü abi. Güçlü. Darlı güçlü.
Ares orada can al buldu, orada ölsün. Al ben can alayım. Var sizin çağrısılar atılıyor. Çağrısılar oynamak var mı ya da gelirse ozar. Ay sen ölme be. Sen şu ucundaymış. Hmm, bu nasıl vurdu lan? Bak bunu alırsın işte bebek oyuncağı. Uzaktan vursana ya. O duvara geçebiliyorsun. Adam kafayı yemiş abi. Oy, o. Şimdi hepsini alacağız. Şöyle gelelim. Nasıl orada can al güzel. Onlar sizin tarafından oynuyorlar. Bizimle oynamak. Ne gelir babaslar. Oo, ya. Arkadaşlar diğer bölümde hangi oyunu oynayacağım diye yorumları hangi oyunu oynayayım diye mesaj atın. O nasıl öyle vuruyor? Burada mıydık ya? Abi. Şöyle alalım. Şöyle.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Yorumları yazın arkadaşlar. Hangi oyunu oynayayım diye. Diğer bölümde. Futbol maçı mı oynayayım, şimdi oynayayım. Hangisi? Yorumları yazın, ben oynayayım. Arkadaşlar sizin sayenizde on yedi aboneye ulaştım. Abone olmayı unutmayın. Şöyle prolar gibi oynayalım. Söylüyormuşuz. Uy ben tek mi kaldım abi? Oh. Uy. Nasıl vurdu lan? Bunu değerlendireceğim. Abi o kadar da vuramıyor abi.
İnternet çıkmıyor. Ben video çekince bir internet çıkmıyor ya. Hmm, kaç baba çok az kalmış. Onu oradan vursana ya. Uy birisi gitti ya. Teke tek kaldılar ama diğeri uzaktan vurduğu için. Uy. Hadi onu alırsın abi. O çok bebek oyuncağı bebek. Arkadaşlar şöyle. Alırsın, ben olsam bu karakterini alırdım be. Yani en kolay karakter. Hop, onu nasıl alamadın abi? Nasıl alamadın? Bir de dalga geçiyor. Ya ben şunu değiştirmeyi deniyorum. Leon. Bence ben Spike alayım. Spike güçlü ya. Spike güçlü ya. Oğlum, bizim takımdakilerden sorun var. Şimdi bak nasıl iyi, iyi oluyor. Hepsini yeneceğim, ağlatacağım bebek gibi. Uyuyor Dark'ını gördüğünüz var arkadaşlar. Şunu uzaktan vuruyor, benden hem de uzaktan. Ama ben de şöyle geliyorum, vururum adamı adamı. Yavaş gidiyor sonra hızlanıyor bir anda. Böyle bak şöyle. Abi. Ah, ne güzel oldu be. Of, uy, o nasıl vuruyor la? Kaç vuruyor abi? Abi yok. El Primo beni alır ya. El Primo çok iyi oynuyor. Bir karakter olduğu için. Ay içime gir. Hadi gel gel. Gel aslanım. Gel hadi korkma. Yüzleş. Sinir oldum.
I'm amazing.
Bizim takımdakiler aynı kötü. Şöyle alın. Neuer, Neuer, Neuer. Çok güzel bir şekilde aldık. Uy, az kalsın o beni alıyor, öldürüyordu. Şu an o tek mi kaldı? Bebek. Şunu alın ya. Ben hiç uğraşmak istemiyorum. Boom. Sinir oldum. Yıldız önce kim? Biz olmalıydık. Hiç ölmemişiz. Üç kere öldürmüşüz üç.
I'm amazing. I might be armless, but I'm in no way harmless.
Şöyle olsun arkadaşlar. Arkadaşlar bir de ben size böyle bir şey göstermek istiyorum. Şurada bir şey var. Şöyle kaydırırsanız böyle bir askılık göreceksiniz. Şöyle ben buradan çıkayım. Arkadaşlar burada videoyu durduruyorum. Hepinize görüşürüz.